Sayın seyirciler, Balıkesir'in düşman işgalinden kurtuluşunun doksanıncı yılı etkinlikleri kapsamında seksen üç kilometrelik uluslararası bisiklet yol yarışları yapıldı. Yarışların sonunda kazanan sporculara bir törenle ödülleri verildi. Önce Belediye Başkan Yardımcısı Yusuf Özenç tarafından sporculara para ödülleri verildi. Ardından Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü İlhan Aslan da dereceye giren sporculara madalyalarını taktı. Uluslararası Bisiklet Yol Yarışı ile ilgili olarak Balıkesir dışındaki bölgelerden gelen temsilciler K R T Haber'e yarışları değerlendirdi.
Benim adım Enis Korkmaz, İzmir bölgesinden geliyorum. Buraya da davet edilmekten son derece memnunum. İyi bir etkinlikti. Uzun süre böyle bir e, yarış seyretme şansına sahip olmadık. E, böyle bir şansa sahip olduğum için çok sevinçliyim, çok mutluyum.
Ben Haluk Günözgen, İzmir bölgesindenim. Böyle bir organizasyon hakikaten çok güzel ve Balıkesir'in yolları, çevresi çok güzel olmuş. Yıllar sonra geldik, anılarımızı tazeledik ama Balıkesir bambaşka bir manzaraya bürünmüş. Böyle etkinlikler çok güzel, devamını diliyorum.
Bursa, Halim Aytiş, e, Balıkesir e, güzel yarışlar koştum. Ondan sonra Türkiye şampiyonluğum Balıkesir'de oldu. Ondan sonra milli yarışlarımız, kamplarımız uzun süre buradan geçti. Balıkesir'i çok severiz. Böyle de güzel bir yarış seyrettirdikleri için çok mutluyuz.
Hasan Terzi, İstanbul bölgesinden. Hakikaten Balıkesir tam bir bisiklet kenti olmaya aday ve bisiklet kenti olmuş. Fevkalade bir yarış seyrettik. Organizasyonumuz çok güzel. Umarım devam eder.